Denizli'nin Çivril ilçesinde girişimci bir çiftçi tarafından ekimi yapılan ketencik bitkisinin hasadı gerçekleştirildi. Çiftçi Rıza Tanoğlu, Özdemirci Mahallesi'nde 20 dekarlık alana ekimini yaptığı ketencik tohumunun hasadını biçerdöverle yaptı. Tanoğlu, Denizli Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü yetkililerinin bilgisi dahilinde ilk kez ekilen ketencikten dekarda 300 ile 500 kilo arasında rekolte beklediğini söyledi. Türkiye'de ketencik bitkisinin pek fazla bilinmediğini ve bazı yerlerde deneme amaçlı ekildiğini anlatan Tanoğlu, nadasa bırakılan arazilerde ekiminin yapılabildiğini sözlerine ekledi.
2013 yılında okuduğum bir makale üzerine yaptığım araştırmalardan dolayı bu bitkinin ekimine karar verdim. Tohumunu oldukça zorlandım bulmakta. Tescillendirdik tohumunu. Neticede ekimini gerçekleştirdim. Ketencik bitkisi dediğim gibi bir yağ bitkisidir. Sanayi alanında daha çok kullanılmaktadır. Görüştüğüm firmalarda değeri dolar bazında 800 dolardan 2000 dolara dek, 2500 dolara dek hatta değişmektedir. Bunun içine gümrük vergisi, nakliyesi, gemi maliyeti işte ve limandan çekmesi dahil olmak üzere tabii bu maliyet artmaktadır. Ülkemizin dolarları yurt dışına gitmesin diyerekten bu bitkinin ekimini gerçekleştirdim. Şu anda gördüğünüz gibi hasadını gerçekleştiriyoruz.
Ketencik bitkisi tohumunun yağlı tohumlardan aspir, kanola, soya gibi biyodizel üretimine uygun olduğunu dile getiren ziraat mühendisi Ali Soykan Giray da tarım sektörü açısından umut verici bir ürün. İlaç sanayinde, gıda sektöründe kullanılabilen ketencik tohumunu biz direkt biyodizelde kullanıyoruz ifadelerini kullandı.